Tırtılın uyuyabilmesi için bir kozaya ihtiyacı var. Ben çok sevdiğimiz paraşütü bir koza yapacağım. Siz annenizle birlikte battaniye, çarşaf ya da bir pikeyi koza olarak kullanabilir. Annenizin sizi onun içine sarmasını sağlayabilirsiniz. Hadi tırtıllar kozanın içine girelim. Ve sabah olunca tırtıl uyanır, kozasından çıkar. O da nesi? Artık kanatları olan harika bir kelebek olmuştur. Evet çocuklar, siz de kanatlarınızı açarak kollarınızı güzelce yukarı ve aşağı indirerek kelebek olabilirsiniz. Hadi uçalım.